Rize'de çayımız var diyor. Çay bahçelerinden bahsetmiş hocam. Devlet her sene belli bir kısmını kestirtiyor ve bunun parasını da veriyor. Ancak kesilen çayın mahsulünü o sene almıyor. Çay kesilmesinin sebebi olarak da çayların yenilenmesi için yapıldığı söyleniyor. Bizim burada eksperler bazen göz yumuyor, alıyor, bazıları da kesinlikle kabul etmiyor. Biz de özele satıyoruz. Kesilmiş çayı tekrar devlete ya da özele satmamız caiz midir diye sormuşlar.
Tabii bu yöresel bir mesele olmasıyla alakalı konuyu iyi irdelememiz, iyi bilmemiz gerekir. Şimdi bildiğim kadarıyla çok vakıf olmamakla beraber her ne kadar köken olarak Rizeli olarak bilinsem de oralarla hiçbir irtibatım yok.
Evet. Evet.
Ama eşten, dosttan, arkadaşlardan duyduğumuz bu konuları daha önceden de irdelemediğimizden dolayı bildiğimiz kadarıyla şöyle bir uygulama var. Devlet tüketim çok fazla olmadığı için üretimi azaltabilme adına bir de bir nevi çay kendini yenilesin diye kişilere kesmeyi söylüyor.
Hı hı.
Kesmek derken ciddi anlamda bir budama. Belki bunu siz daha iyi biliyorsunuz o yörede.
Evet. Tamamen yani dipten kestiriyorlar hocam. Fazla bir şey kalmıyor.
Ama sıfırlamıyor.
Evet, sıfırlamıyor.
Bunun maksadı hem çay üretimi biraz azalsın ki tüketim bu anlamda cevap versin.
Hı hı.
Tabii bunu yaparken de tarla sahiplerine belli miktarda para veriyor.
Tabii.
Bir teşvik olsun diye. Bir de bildiğim kadarıyla devlete çay satabilme hakkı veriyor.
Hı hı.
Çünkü özel sektöre çay satmak ile devlete çay satma arasında fark var. Özel sektöre sattığınız zaman özel sektör ödemeleri çok geç yaparken devlet ödemeleri daha erken yaptığını söylüyorlar.
Ya da şöyle bir şey oluyor. Özele sattığınız zaman çayınızı hocam, size ilk peşin paranızı isterseniz daha az miktarda para veriyor. Ama bir sene sonra paramı alırım derseniz daha fazla para veriyor gibi.
Ama devlete verdiğiniz zaman o hem peşin olarak almış oluyorsun hem de o yüksek fiyatla almış oluyorsun.
Direkt zaten peşin alıyorsunuz. Evet.
Dolayısıyla bu da insanlar için devlete verme noktasında bir sebep, yani tercih sebebi. Bunun için devlet teşvik edebilme adına diyor ki kim tarlasına çayını keserse ona hem şu kadar miktar para vereceğim hem de devlete çay verebilme kotası ona vereceğim.
Evet.
Peki bunu yapıyoruz diyor. Bu sisteme girmek için o meblağı alabilmek, devlete de çay satabilmek için bunu yapıyoruz. Ama böylesi bir durumda oradan çıkan çayı da sattığımız zaman bu bizim için helal olur mu olmaz mı?
Hı hı.
Şimdi soruşturduğumuzda şunu gördük. Kesilen çaydan çay almayı devletin veyahut da oradan çay elde etmeyi devletin yasaklaması diye bir şey yok.
Sadece kesilmiş olan çayın çayı kalitesiz bir çay, çöplü bir çay, otlu bir çay olacağı için ekspertizlerden geçmeyecek bir çaydır.
Evet.
Yani böyle bir çay genelde piyasada alınmaz, kullanılmaz.
Evet.
Yoksa devlet alamazsın diye bir tahdit getirmiyor. Ama siz ne bileyim bakımını güzel yaptınız, otlarını güzel ayıkladınız, normal çay gibi biçmediniz, daha titiz bir şekilde onun çayını oradan aldınız. Piyasadaki normal standart çay seviyesinde bir çay kalitesini oradan temin ettiniz
Ya da o zaten kesilmişi elde topladınız. Çok az miktarda zaten elde topladınız.
gibi.
Çalı çırpı kalmadı.
Yani bir şekilde aynı minvalde ortaya bir çay koyabildiyseniz bunun satılmasına devletin bir tahdidi yok.
Evet.
Böylesi bir çayı satmanızda bir sıkıntı var mı? Yani ben bunun parasını almıştım. Bunda herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Çünkü ortada legal olan bir mesele yok. Yani yapılan işlem meşrudur. Devletin de kabul ettiği bir işlemdir. Peki hani ekspertiz normalde almıyor ama işte tanıdık olduğu için alıyor dediğimiz zaman bu çayı kesmiş olmasanız bile normal kendi çayınız, yani kesilmeyen bir çayda öyle bir çay kesip getirdiniz ki normalde o çayı ekspertiz almaması gerekir. Ama ekspertiz sizi tanıdığı için, araya işte birilerini koyduğunuz için, hatır yaptığı için onu alıyorsa bu da vebaldir.
Evet.
Yani mesele çayı kesmeniz veya kesmemeniz değil aslında.
Hı hı.
Ekspertizin normal vazife yapmasını işte bazı etkenler ile sizin lehinize çevirmeye çalışıyorsanız, o da bunu yapıyorsa o da vebal altındadır, siz de vebal altındasınız. Ama yok, siz zaten olması gereken bir duruma getirdiniz. Hani işte makasla kesmediniz de elle topladınız. Yani çalısını, çırpasını, çöpünü ayıkladınız. Normal güzel bir çay haline getirdiniz. Karşı tarafta onu normal olduğu için alıyor ise bunda herhangi bir mahsur lazım gelmez. Yani şöyle bir kural yok. Çayı kesilmiş olan bir yerden çay elde etmek caiz değildir diyemeyiz.
Hı hı.
Çünkü böyle bir yasaklılık yoktur.
Evet.
Yeter ki o çay normal standartlarda olan bir çay olsun. Toplanmasıyla veya ayıklanmasıyla bunu temin edebiliyorsanız eğer.
Hı hı.
Ama yok, benim çayım aslında alınacak bir çay değil ama çünkü çer çöplü olan bir çaydır. Ama bizim emminin oğlu orada, işte veyahut da halamın oğlu orada veyahut da bizim damat orada. Yani bir şekilde beni idare ediyor şeklinde olursa bu o kişi açısından da bu kişi açısından da elbette haram olur. Caiz olan bir işlem olmaz. Dediğimiz gibi bu çayın kesimiyle alakalı değil, normal çay için de aynı şey geçerli.
Çayla alakalı bir diğer konu da hocam, özellikle bu senede gördüğüm üzere yaş çay olduğunda işte ekspere götürdüğünüzde %10 olarak düşük olarak yazıyor oraya kilosunu. Ama normal güneşli günlerde mesela bazı kardeşlerimizde özellikle üzerine su dökülüp farklı şeyler yapılarak eksperlere götürüldü veya çay alım yerine götürüldü. Yine orada ıslak olarak çay görülüyor ama %10 düşeceğini bildiği için onu satarak götürüyor. Ama normalde %20, %30 eksi yazılması lazım o yediği suya nazaran çayın. Böyle durumda yapanlar bazen hani çay kuruduğu için tamam su dökülebiliyor, o farklı bir şey ama bu tip durumlarda yapılan İşlemle ilgili de ne söylüyoruz hocam?
Bakın yani şunu demekte fayda var. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bizi aldatan bizden değildir buyurmuştur. Men gashşena feleyse minna. Bahsettiğiniz şey aslında aldatmaya yönelik bir meseledir. Yani getirdiğim çay ağır bassın.
Hı hı.
Normal yağmurlu günlerde getirdiğimiz zamanda da zaten çay ıslak oluyor. Orada belli bir standart getirilmiş.
Evet.
İşte %10'u düşürülüyor.
Hı hı.
Ama zaten Karadeniz bölgesi yağmurdan hali olan bir bölge değil.
Evet.
Bu bir mecburiyet vardır. Yine o ıslaklık belki %10'dan daha fazla olduğu halde öyle bir tahdit getirilmiş. Kimse kimseyi kandırmıyor. Ama siz güneşli bir havada bu standarttan istifade edebilme adına onu ıslatıp da daha ağır bassın ki %10 düşse bile bu yine bizim ona vereceğimizden karlı bir şekilde olursa bu bir aldatmaya yönelik bir işlemdir. Orada ekspertiz olan bir kimsenin dahi bunu alması uygun değil. Sizin de böyle yapmanız elbette uygun bir şey değildir. Bu aldatmaya yöneliktir, kandırmaya yöneliktir. Her şeyden önce kul hakkıdır.
Devlete satılan bir şey.
Özele eğer bunu yapıyorsa orada belki özelin hakkı, yani sadece o firma sahibinin veyahut da oradaki kişinin hakkıdır ama bu eğer devlete satılıyorsa kamunun hakkı olacaktır. Yani tanımadığınız kişilerin de hakkına ne yapmış oluyorsunuz? Tecavüz etmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bu gibi şeylerden özellikle dünyevi bir emtia için, dünyevi bir meta için bu gibi şeylere teşebbüs etmek yakışan bir işlem değildir. Haramdır. Bu kazanç görüntü olarak kazanç gibi gözükse de aslında bu insandan bir şekilde fazlasıyla çıkacak. Yani insan rızkından ötesinde bir şey yemeyecek. Yiyeceği şey illaki rızkıdır. Ama o rızkı haram da olabilir, helal de olabilir. Çünkü ehli sünnet akidesine göre haram da rızıktır. Ve siz o rızkınızı haram yoldan olmasını tercih etmiş olacaksınız. Yani yiyeceğiniz şeyi arttırmıyorsunuz. Yiyeceğiniz şey yine aynı idi. Aynı şeyi yiyecektiniz ama siz onu ne yapıyorsunuz?
Ama siz harama bulaş.
Haramdan elde etmiş oluyorsunuz.
Allah.
Dolayısıyla yani bu akıl kârı olan bir işlem değildir. Mantıki olarak düşündüğümüz zaman.
Yani hep şunu düşünüyoruz ya hocam. Biz bir şey kazanırken ya bunu işte faizi bankadan işte almazsam bu işimi göremem, oradan alırsam daha karlı, daha çok para kazanıyorum diye düşünüyoruz. Öbür taraftan helal yoldan bir işlem, ya buradan az kazanıyorum gözüyle bakıyoruz ama Mevla başka taraftan yine o rızkı bize helal yoldan gönderiyor.
Şu şekilde sizin yiyeceğiniz rızık neyse odur.
Evet.
Ondan ötesini hiçbir zaman fazla, yani belki mal mülk sahibi olabilirsin, servet sahibi olabilirsin.
Hı hı.
Var olan o servet senin rızkın anlamı taşımaz.
Taşımaz.
Çünkü onu kazanırken sen kazandın ama senin deyip de bir başkası onu yiyebilir, hesabını sen verirsin, o başkası da sefasını çekecektir.
Ya.
Dolayısıyla eğer yeme olarak baktığımız zaman meseleye o standart, o bellidir zaten. Rızkın takdir edilmiştir. O ana rahminde 120 günlükken bir melaike ikram tarafından gelip o takdir edilmiş, beyan edilmiştir. Evet. Ondan ne bir fazla ne bir azdır.
Dolayısıyla bunu helal yoldan temin etme imkanı varken niye harama yeltenelim? Niye haram yolla bunları kazanmaya çalışalım ki? Neticede dünyada yiyeceğimiz şey bellidir.
Evet.
Yani bunun ötesinde bir şey değildir. Mal mülk sahibi olsan ne olacak ki? Bunun sana eğer dönüşü olmayacaksa. O yüzden Rabbim cümlemize insaf nasip eylesin.
Evet.
İslami ahlak nasip eylesin. Hani haram noktasında Efendimiz öyle buyuruyor. Helal belli, haram belli. Ama bir de arada umuru müştebihat vardır. Yani şüpheli olan bir koru emsali. Korunun bir tarafı yasaktır. Siz serbest tarafındasınız. Ama o korunun yani sınırın yanında dolaşırsanız öteki tarafa düşme ihtimaliniz vardır.
Çok yüksek.
O yüzden yani mubah dairesi çok genişken niye sıkıntılı yerlerde dolaşalım ki?
Evet.
Rabbim cümlemizi bu konuda muhafaza buyursun, insaf nasip eylesin, İslam'ı ahlak cümlemize ihsan eylesin inşallah.
Amin. Amin inşallah.